Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osman Pamukoğlu, en son siz galiba teröristlerin şu an itibariyle durumu izlediğini anlatıyordunuz.
Her şeyi konuşuyorduk.
Yok, hayır.
Yani bu bir Türkiye'de hakikaten bir devlet projesi mi bu açılım?
Evet.
Yoksa dışarıdan ABD'nin veya başka bir gücün, güçlerin dayatması sonucu başlayan bir süreç mi?
Açılımda Ermeni kapısı da Avrupa Birliği'nin zaten hep ilerleme raporunda zaten var. Batı'nın isteği.
Batı'nın,
Tabii. İkisi de yalnız.
Peki bu
İkisi de şöyle, eksik ne kaldı diye sorarsanız eksiği de söyleyeyim. Güney Rum Cumhuriyeti'nin, Kıbrıs'ın bizim liman ve hava alanları açmamız kaldı.
Kıbrıs'ın,
Onun da bu aralığa kadar yerine getirilmesi gerekiyor. Henüz bu açıkta duruyor. Diğerleri zaten tabii tek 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 yapılarak geldi.
Ve parlamentodan geçmesi gerekiyor.
Şimdi bu eksik, bu şimdi şeye gelecek. Yani ortaya çıkacak. Yalnız <clears throat> bu Batı deyince bir şey de söylemem lazım. Bu azınlık, Avrupa Birliği azınlık raporunda, İnsan Hakları Komisyonu azınlık raporunda 4. bölüm 73. sayfada bunlar bizim partiden bahsediyorlar.
Sizin partiden bahsediyor.
60 tane parti var. Yani onları dikkate almıyor. Diyor ki Hak ve Eşitlik Partisi var.
Ama sizden nasıl bahsediyor onu da söyleyeyim.
İşte şöyle bahsediyor bizden. Efendim bu sırası müstemleke değil. Yani bu topraklarda böyle köy kayası gibi ben sizi dolaştırmam. Yani partinin programında da böyle bir şey yok. Partinin ilk çağrıdan sanki parti gibi almış. Orada da bir sahtekarlık var. Diyor ki bu partiyle ilgilenin, tedbir alın, bu partinin önünü kesin. Bakınız bu ne demek?
Irkçı faşist parti olabilir diyor sizin için.
Kim diyor?
Raporun okuyunca genel anlamı akılda kalan bu Türkiye'de tehlike yaratabilecek bir partidir diyor.
Hayır öyle demiyor. Neyin ırkçısı?
Yani sizinle ilgili güzel bahsetmiyor. Türkiye için tehlikedir diyor.
herhalde Türk ırkçısı canım.
Bir dakika. Rapor bu madde burada. Bir dakika.
Hayır bakın ben genel anlamından bahsediyorum.
Yani hayır. Dediği şu. Bir dakika.
Yani önünü açın demiyor.
Ne diyor? Şu var. Şunu diyor.
Önünü açın demiyor.
Hayır şöyle var. Şimdi bugün Anadolu'da bir ilde 40 tane oda kilisesi var. Gayet iyi çalışıyorlar. İstanbul'a gelmeleriyle Diyarbakır'a gitmeleri bir oluyor. Kendilerini müstemleke, domilyon ve kolonilerde sayıyorlar. Biz kimsenin müstemlekesi ve domilyonu olmayacağız.
Kiliseleri kapatacak mısınız?
Ne ilgisi var kiliseyle?
Hayır, bu kiliselere niye örnek verdiniz o zaman?
Peki İslam'la mesafenizi merak ettim.
Hayır, şöyle bakın şunu demek istiyorum. Kiliseye örnek vermedim. Misyonerlik faaliyetlerinden alınıyor.
Niye durduracaksınız?
Ben size ne örnek verdim? Bakın. Anadolu'da illerde 40 tane oda kilisesi açmışlar. Oda kilisesi ne demek biliyor musun? Haçı yok.
Kulesi yok, odalarda çalışıyorlar. Şöyle, biz diyoruz ki biz sizi, siz sömürgesiniz. Biz sizi eski sömürgeleriniz gibi bu topraklarda dolaştırmayız. Bundan alınıyor.
Bu şeyde
Ve şunu da söylüyor. Yani bunların ortadan kaldırılarak gerekli tedbirlerin alınmasına çağrı yapıyoruz. Bağış üstüne başka emrim var mı? Bu ne demek biliyor musunuz?
Şimdi bakın.
Bakın bu ne demek? Bakın kardeşim. Programcı olarak dinleyenler değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin partilerinin ne olup ne olmayacağına Anayasa Mahkemesi karar verir. Cumhuriyet Yargıtay Başsavcılığı karar verir. Hukuka bile el atıyor. Kaldı ki şu var. Niye bizim parti? Ben söyleyeyim. Bu kadar pratik. Çünkü partinin nasıl büyüdüğünü, şu anda nasıl bir kitleye ulaştığını bunlar bu ülkede yaşayandan daha iyi biliyor. Bu bunun çıkarttığı bir şey değil. Bu onların buradaki istihbaratlarının, servislerinin raporu.
şimdi bu misyonerlik konusunda Rahşan Ecevit'in, işte eski Ankara Sanayi Odası Başkanı Sinan Bey, Sinan Aygün'ün vesaire sürekli çıkarttığı raporlar vardı. İşte bu biraz önce söylediğiniz odaların artmasıyla ilgili. Yani Hristiyanlığın Türkiye'de misyonerlik faaliyetleri yayılmasından rahatsızlık duyan, evet, hala Ankara Ticaret Odası Başkanı Sinan Aygün, Rahşan Ecevit gibi isimler var.
ATO Başkanı hala ATO Başkanı. Evet.
Siz de o söyleyeyim bir benzerini dillendiriyorsunuz. Peki İslam'la ilgili şeyiniz ne, tutumunuz ne? Doğrusu merak ettim. Yani mesela camiler, Kur'an kursları, bunlarla ilgili veya sizin İslam'la bağlantınız.
Bizim ya hanımefendi biz de şöyle
Bir kere Ayşe Hanım'dayım bari.
hayır şöyle bir kente gittiğimizde üç şey birinci sınıf olacak. Bahçeleriyle, ağaçlarıyla, çiçekleriyle, çevreleriyle. Bir, adalet binaları. İki, okullar. Üç, ibadet yerleri. Kime aitse. O üçünden daha görkemli hiçbir bina göremeyeceksiniz.
Yani bu cami de olabilir, kilise de olabilir.
Çünkü her şey var. Biz burada Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir sürü insan, yani havra da olur, kilise de olur, her şey olabilir.
Ama bu bir sınır, bu bir tenakuz değil mi? Yani bu bir tenakuz.
Yalnız şu var. Biz şunu söylüyoruz. Ben Büyük Kurultay'da da söyledim, gene de söylüyorum. Ama İstanbul'da bir Ortodoks din devletini kurdurmayız.
Peki Ortodoks din devleti kurdurmuyorsunuz. Başörtüleri ne yapacaksınız?
Ve bak bir şey daha var. Ekümenlik diye Ortodoks din devletini Haliç'te kurarak ondan sonra yayılırsanız oralara şöyle. Şimdi onun içinde dolaşıyor. Biz de o zaman şöyle diyoruz. <clears throat> Hayatta 36 strateji vardır.
Karşınızda bir silah varsa onun dengi silahla çıkacaksınız. Bir defa bunu bilecek herkes. Şimdi eğer İstanbul'da bir Ortodoks din devleti kurmakta bunun siyasi entrikalarını çevirirseniz bir sabahleyin Ayasofya'da Müslümanların namaz kıldığını görürsünüz.
Peki Avrupa'da bile yani bu tabii din geri çekiliyor toplumdan. Yani Avrupa <clears throat> toplumunda birçok yerde kiliseleri canlandırmak için vesaire için birçok çaba görüyorsunuz ve yapamıyor. Çünkü zaten modern birey toplum, zaten Avrupa'da din olgusu Hristiyanlıkla birlikte zaten hani son derece zayıflamış ve cılızlamış. Yani böyle bir durumda hala inanıyor musunuz?
Ama yeteri kadar partileri var.
Yani bir misyonerlik ve bir Ortodoksluk <clears throat> ve din devletine dayalı bir Avrupa devleti var mıdır ki bunun üstünden Türkiye'de bir egemenlik kuracaklar?
Yeteri kadar partileri var. Hanımefendi ben bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim.
Ve geri kalan tabii bu kadar Müslüman ne yapacak?
Onların ben söyleyeyim. Benim dünyada gezdiğim gördüğüm yerlerde. O kadar dindarlar ki. Bir haç yer değiştirirken nasıl kendini perişan ettiğini görüyorum. O kadar dindarlar ki. Yalnız şu var.
Siz de dindar mısınız? Yani Avrupalı,
Elhamdülillah Müslümanım ben.
Ayasofya'da namaz kıldıracak.
hayır yani özel bir soru belki de yani.
Dindar bunu
Evet.
ne olabiliriz ki başka?
Peki devletin Kur'an kurslarıyla ilgili ya, evet.
Bitmedi. Bitmedi. Bitmedi.
Buyurun.
Şöyle daha dindarlar. Burada mesele şu. Bizim dindar insanlarımızla, kadınla, erkekle onların din eğitimi almasıyla ilgili bir sorun yok. İş ne zaman
Serbest bırakacaksınız.
siyasi ticarete dökülüyor, işte sıkıntının çıktığı yer orası. Bizim hepimizin anneleri, babaanneleri, şunu... Ya benim eşim bile hala Kur'an okur. Bu kadar yani bak bakın bu kadar
Cemaatlerle ilgili tavrınız nasıl?
Niye benim eşim bile hala dediniz?
söylüyorum. Şimdi
Niye benim eşim bile hala dediniz?
benim eşim öğretmen.
Hayır, niye bile hala?
Siz de Kur'an okuyor musunuz?
O cümleyi anlayamadım ben. Benim eşim bile hala dediniz.
Hala okuyor.
Hayır, niye? Ama ben orayı anlayamadım ya.
Yani bırakmıyor.
Benim eşim bile hala.
Ben şimdi
Devamlılık olarak ifade ediyor.
bunun altında ben şunu demek istiyorum. Yani <coughs> hiç eksilmeden devam ediyor. Şunu anlatmak istiyorum. Burada bir sorun yok.
Ama dindar insanlar bir sorun olduğunu söylüyorlar.
Nedir sorun? O zaman ben öğreneyim.
Mesela başörtüsü konusu hakkında ne
Yani.
Hayır ben
düşünüyorsunuz?
Ha işte başörtüsü konusunda söylüyor.
öğreneyim o zaman. Nedir?
Mesela hizmet veren, hizmet alan ayrımı var mı sizin?
Yani uzun uzun
Ben de sizden, evet nedir sorun ne?
Yani başörtülü doktor, mühendis, öğretmen, avukat olabilir mi?
Olur mu?
Efendim?
Başörtülü doktor, mühendis, avukat, öğretmen olabilir mi?
Başörtü ayrı, türban ayrı.
Türban ne?
Başörtü, türban da bakın bugün algı şudur.
Yani hicap denilen İslami örtüyle örtülüp yapabilir mi?
Algı şudur. Türban bir siyasi simge olarak bu rejim tarafından ve bu rejimin sahibi insanlar tarafından algılanıyor. Ve bunu
Bu rejimin sahibi kim?
halk,
Referandum yapılsın o zaman.
Halk. Yani,
Yani türbanla ilgili referandum yapılsın.
yapın.
Eğer halksa.
Yapın.
Evet, hükümete teklifte bulunmak lazım.
Bir dakika. 7 yıldır hükümet değil mi? Yapın. Onun genel başkanı demedi mi? Velev ki siyasi simgedir diye. Yapın. Ne bekliyorsunuz?
Çekiniyor demek ki, korkuyor.
Peki bir siyasi simge olarak da taşıyamaz mı insanlar? Başörtüsü taşır, kipa taşır, başka bir şey taşır.
Hanımefendi, bu algı biliyorsunuz şu aslından beterdir.